Bizden başka atlayan var mı buraya? E-Sport'a atlayan var.
Bakıyorum abi.
E-Sport'a var, ben gördüm. E-Sport'a indiler. Burayı toplarız, oraya gideriz abi. Buraya da sanki birileri atladı mı? Bizim şeyler mi o?
Paraşütler geç açıldı ya.
Ben ben görmedim.
Baga girdi. Ama yine de tedbirli olmakta fayda var. Ben de göremedim ama.
Aynen.
Ben şeyi gördüm ya. Buraya E-Sport'a kesin atladı, onu gördüm de. Onu bir öldüreyim ben şunu. Suyun içine niye atlarsın ki? E-Sport'a bir an önce oynayalım.
Ha tam terse mi gidiyorduk?
Gel gel bur- bura bak, işaret at.
Marked a location.
Tam.
Adamı gördüm. Burada adam da.
Marked a location.
Biri çatıda. üç dört versene bir. Kanka,
Dur dör, dördü ver. Dördü vereyim sana gel.
kanka ateş etme de belli etmesin.
İsa bekle beraber da, double oynayalım. Aynen öyle. Hatta ben sağlı oynayayım mı? Sahilden gireyim. Sen buradan bay, ben yaklaşmış olayım direkt.
Aha atladı aşağı. Bir saniye.
Sis atmıştım.
Valla.
Vurdum vurdum aşağıyı.
Oo, bunlara baskı.
Gel gel.
Marked a location.
Ora bayağı şey. Ora bayağı güzel oldu.
Onlar arkaladılar. Çok pis arkalandı onlar.
Kanka ben de şu tarafa doğru gidiyorum da.
Yalnız çok açıktan
Şurada da var adam.
Marked a location.
gidiyorsun söyleyeyim.
Baydım. Şurayı baydım.
Marked a location.
Davut abi şehirde de var hala.
O bay... Tamam. Bu baydığımı çekemedin değil mi? Aa evde var. Şu ev.
Marked a location.
Grande evde var.
Abi evde vardı, hasar yedim ben bir candayım.
Baydım baydım onu. Ever aç, ever aç. Sarı ev.
Marked a location.
Abi candayım ben.
Tamam. Sarı evde baygın üst katta. Hızlı oynayalım.
Hemen gelirim.
Şu ilk baygın. Tepedeki arkadaş ne alemde?
Abi yere yattı, yere dışarıda yol var. Sağ. Davut abi bana gelmen lazım.
Aldım.
Davut abi çok acil, çok acil.
Neredesin?
Atıyorum. Aşağıdayım. Hemen hemen burada burada burada.
Koş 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 koş.
Ah son anda ya. Hepsi direkt bitirme oynadı.
Sıkıntı yok. Şey mi? İsa mı devirdi?
Tertemizlik. Son adamı kim aldı görmedim.
Ben aldım ha.
İsa devirdi oğlum. Yoksa yaşama şansın yoktu dediğine göre zaten.
Çok adam çok terste yakaladı çünkü. Sırtımı döndüğümde ateş etti.
Ben şu tepeye bir bakayım ya. Kar doksan sekizin gözünü seveyim ya. Artık M yirmi dört de kullanıyorum arkadaşlar. Kar doksan sekiziniz varsa o da olur.
Sniper fark etmiyor abi. Alıştığın zaman hepsi gidiyor.
Burada M dört var.
Ama M yirmi dördün sana avantajı ne biliyor musun?
Marked an enemy's death crate.
M dört var burada alırsanız.
Sana
Yukarı bıraktım. Yukarıda var.
alı alacağım, geliyor.
O, oradaki şey de loot'un içinde. Üstünüze eğer alabilirseniz elinizden geldiği kadar şey alın ya.
Sana
Ee, sis var ya sis.
smoke mu?
Aynen.
Smoke.
Kanka çünkü bazen çok işe yarıyor ya.
Burayı lootlamışlar. Bakalım mıydı her tarafa? Yoksa çıkalım.
Kanka bence hiç bakma ya. Birinizi alayım. Birinizi alayım. Hızlı.
İsa al, İsa, İsa.
İsa gel. İsa, ondan sonra İsa da birimizi alacak tekrar zaten. İsa gel.
Misteğine mi gidiyoruz? Nereye?
Yok yok şu tepede.
Önümüzden geldi ama.
Ama bir yerde duralım kanka. Çünkü benim yanımda adam da yok. Ben şurada duracağım ya. Ben şu tepe, şunun tepesine bir çıkayım ya. Tamam.
S K S var.
Aa, S K S var. Ben geçiyorum.
Burada başka var mı? Ben de ona bakıyorum ama göremedim.
Botçuk var.
Tamam.
Vallahi bot mu san göremedim ki abi.
Affetmeyin alın, vurun vurun.
Ben sana kalsın diye düşünüyorum da.
Uygun pozisyon bulursanız şey yapın ya.
Baktım olmuyor kardeşim.
Abi bilemezsin, bazen gerçek adam çıkıyor ya.
Şuraya motor bırakmışlar.
Marked a location.
Şuraya mo- motor bırakmışlar.
Tamam, bakarız. Burada iki moto.
Oraya bir motorla gelmişler yani.
Ha gördüm orada. Drop düşmüş oraya. Adam.
Marked an airdrop. Marked a location.
Rush rush. Karşı dağdalar kanka. O şehrin karşısındalar.
Abi e, kalan kalan ekip de bunlarla çatışıyor. Yani biz son son ekibe dört oluyoruz.
Aynen aynen. Dört, dört mört bilmem ben. Yakaladığımı affetmeyeceğim.
Son ekibe üç, son ekibe üçüncü oluyoruz işte.
Adamlar nerede onu kestirmeye çalışıyorum da. Birini, birini gördüm.
Burada araba araba yanmış.
Öyle bir bug'daydı ki mesela. Acaba bu tarafta mıydı, karşı tarafta mıydı? O kadar belli değildi yani.
Gördüm gördüm gördüm.
Gördün.
Gördüm.
Marked a location.
İşaret. Heh adamsın. Onu bir vurayım mı?
Attım.
Marked a location.
Drop.
Aa bayılmadı.
Lan İbo. İbo tam sıktım, sen böyle yarım saniye önce sıkmışsın ya, bayıldı, benimki boşa gitti.
Bileydim atmazdım son kurşunu.
Yok yok, adam adam yere eğiliyor ya bayılınca.
Biri altımıza geldi yine.
Gelsin kardeş. Selam kardeş. O arkadaşa bir dur.
Baygın alt.
O arkadaşa bir mecbur sürpriz yapmamız lazım.
Bomba attım, dikkat et. Davut gitme.
Arkadaşı geliyor. Evin içinde arkadaşı.
Davut abi uzağa gösterin. Uzağa gösterin.
Tamam tamam farkındayım. Adam evin içinde.
Bunlar alan dışı bize gelecek.
Arkadaşı baygın ha.
Yukarı sisledi.
Tamam sen o, o evin içinde de biri vardı. Gittiğim yerde.
Uzak, uzaktan
Yakınımızda da var bir kişi.
Biri, biri ka...
kayadan sniper atıyorlar.
La ben vururum, siz bana
Aynen. Adamsın.
Kaya baygın.
hangi kaya? Bir işaret. Sisli olan yer mi? Nere?
Uzak uzak smoke'ların olduğu en sağ kaya.
Marked a location.
Okey.
Bak kaya baygın.
Lan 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 ne oluyor?
Allah'ın delisi ya. Gelmiş buraya.
Ben candayım, yılanlamış. Uzak kaya bize koşuyor.
Tamam tamam gördüm gördüm. Çıksın da bir bakalım kim kim kimin eğimi daha iyi. Bakacağız. Kimin eğimi daha iyiyse abi. Soldan mı sağdan mı gösterecek? Hoppa.
Beni, benim aim'im daha iyi.
Ne haber bro?
Aa sen mi vurdun?
Ne haber?
Ben, ben vurdum sandım.
Oo, İbrahim Bey lütfen. Hakaret sayarım.
Davut abi siz oynayın, ben onlara açı alıyorum. Siz oyalayın oradan tekrar.
İbrahim sağa açıldı.
Marked a location.
Adamlara ne yaptınız lan? Adamlar isyan etti.
Çektim. <laughs>
Taşın arkasındakiler ne yapıyor?
Taşın arkasından biriydi bu işte.
Bir baygın bu o değildi ya.
Abi öldüreyim mi onu? Son adam.
Onu baydım zaten. Tamam güzel. Elinize sağlık abi. Tertemiz maç oldu yemin ederim.
Ona ben vuruyordum.